Selamlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum ve hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılımda sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım açılımda da aklındaki kişinin anlık enerjilerine bakmaya çalışacağım. Bakalım şu anda kişi ne durumda ve bugün bize ne gibi cevaplar vermiş olacak. İnşallah farkındalık dolu, inşallah sizlere faydalı olan bir açılım olsun. Tüm açılımlarım gibi bu açılımı da bu niyetlerle başlatmış oluyorum. Tabii sizler de niyetlerinizi alın arkadaşlar. Ve tam bir konsantrasyon içinde aklınızdaki insana yoğunlaşalım ve onunla ilgili en doğru bilgileri almaya çalışalım. Öncelikle beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi enerjilerine bakmak istiyoruz. Şu anda kendini nasıl hissediyorsun, neler düşünüyorsun ve kendi gündeminde neler var bir söyle bakalım. Evet, anı değerlendirmeye çalışan bir insan var arkadaşlar. Anı değerlendirmeliyim. Bir şeyler gelip geçiyor ve ben belki de sadece bakmakla yetiniyorum dediği bir durumu var. Dolayısıyla bu kişi şu anda hem kendinden çok fazla ödün vermek istemiyor bir taraftan. Yani bir şeyleri kendini kaptırmak istemiyor. Ama bir taraftan da diyor ki yani zaman geçiyor. Bir şekilde senin artık bir şeyleri yaşaman lazım. Bu ikili bir ilişki ise, aşksa bunu yaşaman lazım. Bu sorumluluklarsa bunları üstlenmen lazım. Yani dolayısıyla kişiye bu konuyla ilgili bir aydınlanma gelmiş arkadaşlar. Bu şekilde hayatının çok daha bereketli, çok daha duygusal anlamda yüksek, titreşimli bir duruma geleceğini anlamış. Dolayısıyla da bunu söylüyor. Yani diyor ki evet, bir tarafım gerçekten de hani anı yaşamak istiyor. Bir tarafım bir şeyleri unutmak istemiyor. Kendini frenliyor, yapamam diyor belki ama ben ne olursa olsun artık berekete, bolluğa, güzel ilişkiye, neşeye, kahkahaya, sevince kendimi açmalıyım diyor. Ve anın enerjisinde cinsel anlamda arkadaşlar, tensel anlamda dürtüleri de çok ön planda. Bakın bunu da verdi ve bu konuda da kendini bir açma gayreti olabilir. Kim olduğumu unutmadan, kendimden çok fazla ödün vermeden, belki kendimi bir şeylere fazlasıyla kaptırmadan. Çünkü bu insanın en büyük korkusu bana kalırsa kendini bir şeylere kaptırmak. Dolayısıyla kapılmadan, kaptırmadan, bir şekilde dengeleri kurarak tenselliğini de, duygularını da, sorumluluklarını da yaşamak istiyor. Çünkü bunları yapmadığında en başta kendine haksızlık olduğunu, kendine haksızlık yaptığını düşünüyor. Ve o yüzden de anı değerlendirmeliyim. Şimdi uçup gidecek, bir daha bu günleri, bu anları ya da bu insanı yakalamam mümkün değil dediği bir kafa yapısı içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Ve bu onda gerçekten ciddi bir hüzne yol açıyor arkadaşlar. Aklınızdaki insanlar hüzünlü, Anın enerjisinde burada olduğu gibi böyle gözyaşı döken, yapamadıkları şeyler için sürekli pişmanlık duyan ve bir şans vermeliyim, kendime de tabii ki en başta verdiğim bir şans olacak bu diyen kişiler. Ve bu anlamda bu hüznü, bu üzüntüyü bastırabilmek adına kendi içine çekilmeyi tercih ediyor olabilirler arkadaşlar. Çünkü bana kalırsa bu kişi gerçekten de bu geri çekilmenin sonrasında çok büyük bir adımla çıkacak gibi gözüküyor. Bakın burada Anka Rönesansı kartımızda küllerinden doğmak vardır. Bir anka kuşu misali. Dolayısıyla bu kişi frenlediği, kendini tuttuğu, sürekli benim hakimiyetimde olsun dediği konularla alakalı bir rahatlama, bir gevşeme durumu içine girmek istiyor. Bu kadar sert, bu kadar tutucu, bu kadar katı olduğu takdirde en büyük haksızlığı kendine yaptığını ve artık kendisinin en iyi şeylere layık olduğunu düşündüğünü söylüyor. Ve bu anlamda da şu anda bir içe çekilme içinde olabilir. Bu dönemlerde kendi içinde bir yolculuk durumunda olabilir. Yani kendini tanımak, kendini sevmek, beklentiler ve isteklerle ilgili tekrar gözden geçirmeler, bununla ilgili bir yolculuğu olabilir kendi dünyasında. Ve bu anlamda da içe dönmüş gibi gözüküyor. Fakat şunu söylüyor. Bu yolculuk en iyi şekilde tamamlanacak. Bu içe dönüşten sonra ben çok daha iyi bir şekilde hayata ve insanların karşısına çıkacağım dediği bir durumu söz konusu. Ve diğer bir durumu arkadaşlar, bu kişi kendiyle yüzleştiği bir dönemde onu yanıltan ya da yanılmış gibi hissettiren konularla alakalı özellikle kafası çok takılı. Evet, yanılmaktan çok nefret eden bir insan yanılsamalarla yüzleşiyor şu anda. Yanılsamalar, yani öyle olmadığı halde öyle düşündüğü şeyler kafasını çok fazla yoruyor ve her şeyin arkasındaki gerçeği görmek için zaman ayırıyor. Yani kendiyle baş başa kalma çabasının altında bu da var. Bir şeylerin ardını görmek. Mesela sizin söylediğiniz sözlerin ardını görmek. Sizin yaptığınız bir davranışın, bir tepkinin arkasındaki gerçekliği algılayabilmek ki bu çok değerli bir şeydir. Bazen çünkü bizler insanların hareketlerine bakarak sadece onları yargılıyoruz ya da düşünüyoruz. İşte sen bana bunu yaptın. Ama şimdi bunun ardını düşünmek lazım. Bunun ardındaki gerçekleri düşünürsek bir nevi o insanı çok daha iyi anlamış ve kavramış oluruz. Dolayısıyla aklınızdaki insan da şu anda davranışların arkasındaki derinliği görmeye çalışıyor ve bir anlamda da diyor ki bazı şeylerde yanılsamışım. Yani aslında öyle değilmiş ve ben şu an zor da olsa bunlarla yüzleşiyorum diyor arkadaşlar.
Ve şöyle düşünüyor. İkili ilişkilerde, arkadaş ilişkilerinde, ailevi ilişkilerde artık beni yok saymalarına izin vermeyeceğim. Şimdi aklınızdaki kişiler çok ön plana çıkmayı sevmiyor olabilir. Daha böyle kendi halinde, daha mütevazi. İşte birisi beni fark etsin, birisi bana ilgi göstersin. İhtiyacı içinde olan kişiler çok ön planda olduklarını düşünmüyorum. Aslında özlerinde büyük bir liderlik potansiyeli var arkadaşlar. Fakat çok öne çıkmak, çok kendini göstermek, gösterişli hareketler, konuşmalar, tavırlar bu insanlara göre değil. Dolayısıyla burada bunu da görmekteyim. Ve diyor ki yani artık hani bu şekilde davrandım ama insanlar zannediyor ki ben aptalım. İnsanlar zannediyor ki ben safım. Hayır, bu benim mizacım. Ben sadelikten hoşlanıyorum. Ben çok fazla önde olmak istemiyorum. Çok dominant olmak istemiyorum. Bundan dolayı da canı yanmış, aslında yanlış anlaşılmış ya da beklediği ilgiyi görememiş ve diyor ki artık kendimi yok saymayacağım. Artık insanlara kendimi yok saydırmayacağım. Asla başkalarının bana kötü davranışlarına, beni ezip geçmelerine, beni kale almamalarına izin vermeyeceğim. Ve kendimi seveceğim. Kendimi seveceğim. Bakın iki nokta var burada, kilit nokta. Önce kendini sevmek istiyor ve ikinci etapta da diyor ki başkalarının bana olan sevgisine de izin vereceğim. Bakın demek ki bu kişi hem kendini sevmeyen biri özünde hem de başkalarının da ona sevgiyle gelmesini, kucak açmasını engelleyen biri. Dolayısıyla bu anlamdaki engelleri aşmak niyetinde. Bu da çok güzel bir adım gibi gözüküyor. Ve zaten burada vermiş arkadaşlar, bir değişim rüzgarı var bu insanda şu anda anlık enerjilerde. Şu soruyu kendine çok fazla soruyor. Diyor ki yaşadığın olaylara ve durumlara ve muhatap aldığın insanlara farklı bir açıdan bakmaya ne dersin? Bakın burada artık size de farklı bakan biri var. Yaşadığınız olaylara farklı bakan biri var. Demek ki bir değişim niyetinde, böyle basma kalıp fikirleri olan, insanları kategorize eden ya da işte sen bana zaten bunları bunları yaptın, işte sen değişmezsin, düzelmezsin diyen kafada bir yapıdaysa bu kişi şu anda insanların da değişebileceği, durumların değişebileceği ve hatta ve hatta çok katı ve sert olan kendisinin bile değişebileceğinin farkına varmış. Ve o yüzden de olaylara farklı bir açıdan bakmak şu anda bu insanın en önemli özelliklerinden biri gibi gözüküyor. Bu onda duygusal bir fırtınaya yol açıyor mu? Yol açıyor. Belki de yaşadığı bu duygusal fırtına ve çelişkiler onu değişime zorladı arkadaşlar. Bakın bu da olabilir. Yani bir kısmında çok böyle duygusal fırtınalar, hayatında yaşadığı, ikili ilişkilerle yaşadığı hayal kırıklıkları, umutsuzluklar, bir takım duygularla harekete geçme, baş etme durumları da onda bir değişimi tetiklemiş olabilir. Ve belki de bundan dolayı artık insanlara, olaylara farklı ve empatik bir bakış açısıyla bakmayı tercih ediyor olabilir. Ama ne olursa olsun bu kişi biraz da böyle kendine işkence etmiş arkadaşlar. Belki hala bunu yapmaya devam ediyor.
Yani duyguları varken bunları bastırmış, söyleyeceği sözleri yutmuş, birine bir şey söyleyecek, bir adım atacak, bunu yapmamış. Dolayısıyla da bu canlı duygularla, bu çelişkili duygularla yoğrulan bir insandan bahsediyoruz. Yani şu anda ruh halinin çok olumlu olduğunu söyleyemem. Burada çıkan kartlar bu şekilde bir durum veriyor bize. Ve şunu söylüyor, diyor ki her şeyi olduğu gibi kabul edeceğim. Her şeyi olduğu gibi kabul edeceğim. Bu siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Sizi değiştirmeden olduğunuz gibi sevmek ve benimsemek. Birbirinizden zıt olan yaşam tarzınız, kişisel özellikleriniz, bunları olduğu gibi kabul etmek olabilir. Ya da kendi yaşamındaki zıtlıkları dengelemek olabilir. Çünkü burada bir kabulleniş var. Güzel ve verimli bir kabulleniş var. Ne olduğunu ve olmadığını kabul et diyor. Yani olanları da kabul ediyor, olmayanları da kabul ediyor. Yani diyor ki işte belki çok ısrarcı oldum ama kabul olmadı. Evet, tamam, buna artık teslimim. Ya da başıma şu geldi, şununla karşılaştım, şöyle bir konuşma geçti. Bu da benim gerçeğim. Bunu da kabul ediyorum diyor. Yani olumlu olumsuz demeden tüm duyguları, tüm yaşanmışlıkları kabul enerjisi içinde olan bir insandan bahsediyoruz. Ve bu kişi biraz hayatına neşe katmak istiyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere buradaki tabloda gerçekten de hani büyük değişimlerden geçen, kendine her gün farklı sorular soran ve kendi karakterini her geçen gün farklı bir yönüyle tanışan bir insan var. Duygusal bir fırtınadan geçiyor. Kendiyle ilgili öz sevgi, öz saygı, bakın bunlar da çok ön planda. Ve diyor ki artık hayatın tüm zevkleriyle bağlantı kurmak istiyorum. Demek ki bu bağlantısı kopmuş. Bunlarla tekrar bağlantı kurmak ve günlük hayatıma neşe katmak istiyorum. Çünkü benim şu anda en çok istediğim şey neşeli olmak, keyifli olmak, güler yüzlü olmak. Belki aklınızdaki insanlar fazla gülen insanlar değil. Fazla böyle espri yapan insanlar değil. Yani güldüğü zaman şaşırıyorsunuz belki de. Aa sen güldün, gülmek sana ne kadar yakışıyor şeklinde. Dolayısıyla burada bir neşe katmak vardır. Bakın zevkli kutsal kafiyeler kartımız. Çok da güzel bir isim vermişler. Son derece edebi bir isim. Hayatına neşe katmak istiyor. Bu her anlamda olabilir. Bu gerçekten ona keyif verecek bir ilişki olabilir. Bu uzun süredir planladığı ama bir türlü yapamadığı bir tatil olabilir. Bu günlük rutinini rutin olmaktan çıkarıp farklı bir boyuta getirecek bir aktivite olabilir. Ve en önemlisi de artık tekrar bağlantı kurmak istiyor kalbiyle, duygularla, neşeyle, keyifle. Böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Evet, aklınızdaki insanlar biraz böyle bir modda bugün anın enerjilerinde. Peki bakalım size karşı duyguları ne alemde? Biraz da buna bakalım tabii ki arkadaşlar. Evet, şuradan alalım bakalım size karşı durumları nasılmış.
Evet, adalet kartı. Sizinle ilgili adil olamadığı konular üzerinde düşünüyor olabilir. Daha adil olmalıydım, daha adil konuşmalıydım ya da adil adımlarla hak ettiği ölçüde gitmeliydim diyor olabilir. Bir bakalım, tabii detayları alacağız. Evet, bakın. Değnek altılısı kesinlikle bu adaletsizliklerle ilgili bir netice almak istiyor arkadaşlar. Size dair yaptığı adaletsizlikler, işte belki başkalarını sizden daha üstün gördü. Belki başkalarına sizden daha fazla hak verdi. Yani bilemiyorum, bu tarz konularla ilgili biraz böyle hak vermek, artık onun hakkını teslim etmeliyim. Çok uğraştı ve bunu hak etmiyor. O duruşuyla, o dik duruşuyla bunu hak etmiyor dediği bir durumu var. Dolayısıyla bu anlamda güzel bir başarı kazanmak istiyor arkadaşlar. Çünkü açıkçası bu insanın yapamadığı her şey bir şekilde onun karşısına çıkıyor. Buna ilahi adalet deyin, farklı bir şey deyin. Yani bu insan kabuslar görüyor, hayal kuruyor, uykusuz geceleri var ve çok düşünüyor. Sizinle ilgili adil olamadığı, dengeleri kuramadığı, hakkınızı yediği ya da hakkınızı gasp ettiği durumlarla alakalı ciddi anlamda kafa yoruyor. Bu da onda uykusuzluğa ve çok düşünmeye sebep oluyor arkadaşlar. Bu anlamda da böyle bir durumu var. Ve bu kişi arkadaşlar size karşı ciddi anlamda bir aşk ve tutku içerisinde. Bakın, yani gerçek bir aşk olduğunu düşünüyor aradaki bağın. Evet, güzel bir duygu ama bir anlamda da acı veriyor. Bir anlamda da bu ilişkinin, bu aşkın karanlık bir tarafı var. Bu karanlık taraf yaşadığınız şeyler olabilir. Bu karanlık taraf sizin birbirinize uzaklaşmanıza sebep olan ya da birbirinizden kendinizi geride tutmanıza sebep olan durumlar olabilir. Farklılıklarınız olabilir ama burada bu kişinin size karşı çok yoğun bir aşkı, tutkusu var arkadaşlar. Bir haz var burada. Cinsel birliktelik söz konusu. Ve şunu söylüyor, diyor ki onunla yaşadığım her şey çok yoğun, çok yoğun. Ve ben bu yoğun yaşayacak duyguların, yaşanacak duyguların devamını istiyorum. Ve burada Kupa Prensi ile zaten bunun için bir adım atma niyeti içinde olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ama şu anda bunu tolere ediyor olabilir. Bunu sizden gizliyor olabilir. Bakın anlık enerjilerde kendini ortaya koymuyordur büyük ihtimalle. İşte çok seviyorum, aşığım, ölüyorum, bitiyorum, çok çekicisin, çok güzelsin. Bunları duymuyorsunuzdur büyük ihtimalle. Çünkü burada bir aslında saklanma durumu var. Bir örtme durumu da söz konusu. Sanki böyle doğru anı bekliyor. Sanki böyle sizin gardınızın düştüğü, böyle teslim olduğunuz bir anı bekliyor. Sanki oradan devreye girecek gibi gözüküyor. Ama ne olursa olsun dediğim gibi aradaki ilişkinin ciddi anlamda hem ruhsal hem bedensel anlamda önemli olduğunu ve kendisindeki adımları hissettirdiğini, adım atma ihtiyacı içinde olduğunu söylüyor. Ve bunun dışında bu kişi arkadaşlar sizinle birlikte bir iş ortaklığı, kurulacak bir iş ya da sizinle birlikte olduğunda, bir ilişkiye yelken açtığında, düzenli bir ilişkiniz olduğunda hem aşk hem de para konusunda yükselişe geçeceğini söylüyor. Ben diyor inanıyorum, o bana her konuda yardım eder. Ben onunla bir iş kurabilirim, iş anlamında, eğitim anlamında bana her zaman destek olur, kol kanat gerer ve bu yüzden de benim sırtım yere gelmez. Yani hem aşk adına hem de maddi dünyaya ait konularda sizinle birlikte kazanabileceğini düşünüyor. Yani sırtım yere gelmez. Bir şekilde tüm beklentilerimi karşılayacak biri şeklinde de düşünüyor arkadaşlar. Fakat işte aklınızdaki insanların biraz böyle negatife odaklanma ve kendi sürecini, sizinle olan sürecini böyle negatif duruma çevirme çabası çok fazla. Çünkü bu insanlar genelde sahip olduklarına odaklanmak yerine sahip olmadıkları durumlara ya da geçmişte yaşanan negatif durumlara o kadar bağımlılar ki belki bundan gizli bir zevk alıyor olabilirler. Belki ruhları bununla tamamlanıyor. Böyle bir yanları var ve dolayısıyla hani bunu atmadığı sürece çok da olumluya evrilecek bir durum yok gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi sizinle sırtının yere gelmeyeceğini, her zaman sizinle ilgili bir kazanmışlık duygusu içinde olduğunu ya da sizinle olduğu zamanlarda her zaman kazanan, hem aşkta hem işte kazanan taraf olacağını düşünüyor. Ve şunu söylüyor, diyor ki şu anda ruhsal sorunlarla baş etmeye çalışıyorum. Hani gerçekten de yolumu kaybetmiş bir insan gibiyim. Ne istediğimi çoğu zaman bilmiyorum. İsterken istemiyor gibi düşünüyorum. Bir anda aksiyona geçmek isterken bir anda kendimi engelliyorum. Bu kişinin ikilemleri çok fazla arkadaşlar. Ve Ermiş kartıyla birlikte şu anda özellikle bu konular üzerinde düşündüğünü, bu ikilemlerini artık netleşmeye doğru götürme çabası içinde olduğunu söyleyebilirim. Mesela bu dönemlerde yalnız kalmak istiyor olabilirler. Kendi içlerine kapanmış olabilirler. İşte sebep bu. Yani tam olarak ne istiyorum, ne bekliyorum ya da ben bu ilişkiye tam olarak ne verebilirim, ne katabilirim şeklinde düşüncelerle yoğruldukları için böyle bir içe kapanış durumu olabilir. Ama burada amaç tek bir sonuçla buradan çıkmak. Yani Ermiş kartında olgun alınan fikirler vardır, bilgece tavırlar vardır ve önünü aydınlatmak vardır. Ve bu kişi için şu anda aslında en temel şeylerden biri öncelikle kendi hayatını aydınlatmak, kendi hayatındaki, işindeki problemleri sona erdirmek.
Ve sonrasında bu ilişkiyle alakalı kararlara, niyetlere gelebilmek gibi gözüküyor arkadaşlar. Tılsım kralı verdi. Burada maddi açıdan güçlenmeyi bekliyorlar. Bir kısmı size evlilik teklif etmek için ya da ilişkinin adını koyabilmek adına kendi erkini, kendi gücünü kabullendirmeye çalışıyor. Yani elde etmeye çalışıyor. Bundan sonrası için bizim için birliktelik, evlilik çok daha iyi olacaktır. Ya da işte adı konan bir ilişki çok daha iyi olacaktır. Çünkü benim güçlenmem gerekiyor diyor. Demek ki maddi meselelerin de hallolmadığını ve bu yüzden de belki de beklediğiniz o teklifin gelmediğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Kiminiz evlilik teklifi bekliyordur, kiminiz ilişki formuna dönmesini bekliyordur. Böyle arada kalmışsınızdır, tam olarak ne olduğu belli değildir. İşte dolayısıyla bu kişi işle ilgili problemleri halletmek istiyor ve şunu söylüyor, diyor ki kesinlikle seninle yeni şeyler öğrenmek, seninle hayatı tanımak, seninle yaşlanmak istiyorum. Hayatımıza çıkacak yepyeni olasılıkları seninle değerlendirmek istiyorum. Ama bil ki öncelikle kendimi güçlendirmem gerekiyor. Öncelikle parasal konularımı ve kendi ayağıma takılan karanlık noktalarımı, yaşamıma dair problemleri aşmam gerekiyor. Sonrasında o teklifle sana geleceğim. Sonrasında adı konan bir ilişki haline gelecek diyen ve sizden bir şeyleri zamana bırakmanızı, aceleye getirmemenizi isteyen bir aklınızdaki insan var arkadaşlar. Evet, ezan okunuyor. İnşallah hepiniz için, tüm arkadaşlarım için gönüllerinden geçen her şey ama her şey en kısa sürede gerçek olsun diliyorum. Ve Rumi'den bir cümleyle bugünkü açılımı sonlandırıyorum. Bakın burada da asılan adam çıkmıştı ve burada da asılan adam çıktı arkadaşlar. Yani aklınızdaki insanlar şu an bir şeyleri askıya almış olabilir, bekletiyor ve erteliyor olabilir. Ama asılan adam kartı kötü bir kart değildir. Çünkü kişinin zihni burada aktiftir. Bir sonraki hamlede şunu yapayım, şöyle şöyle planlar yapayım şeklinde. Sadece eylem yoktur ama zihin aktiftir dediğim gibi. Ve bakın şöyle söylüyor. Acı merhamet içerdiği için bir hazinedir. Acı merhamet içerdiği için bir hazinedir diyor. Evet, çektiğiniz acılar, sıkıntılar sizin için aslında bir hazine arkadaşlar. Onun içindeki güzellikleri ve dersleri görebilirseniz gerçekten sizler için bir hazineye dönüşebilir. Evet, umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere.